Tamam. Dün gece kırk yedi insanlar var. Bir bot var ya. O da Samos gelmek istiyoruz ya. Ama gelince Yunanistan polisler, askerler gelmiş yani, tutuyorlar bize. Sonra bunlar ne yaptı bize? Telefon almışlar, şeyler almışlar. Sonra döver yani, çok yani abi. Böyle güzel değil. Çok döver yap, yaptın bize yani. Sonra biz bilmiyoruz hangi yer burada götürüyor bize. kırk yedi, kırk yedi insan, küçük bot var ya. Bir bot yirmi beş kişi. Orada yirmi falan kişi var. Bu yirmi beş kişi çok küçük yani. Böyle yap, yapmış yani denizde.
Bot devrildi yani.
Hmm. Hep insanlar.
Toplam iki bot mu vardı? İki ayrı ayrı bottan mı?
Bir, bu bir bot yirmi beş kişi.
Tamam.
Hepsi denizde yani.
Hmm.
Bunlar gitti, biz böyle. Neden böyle? Bunlar gitti. Arkadaş oldu abi, vallahi arkadaş oldu. La havle ve la kuvvete illa billah. Benim çocuklar var Afrika'da.